Tebrik ediyorum.
Bornova Belediyesi'nin çevre ve görüntü kirliliğine neden olan moloz atıklarının dökümünü engellemek amacıyla hayata geçirdiği sivil moloz ekibi ilçede kaçak moloza geçit vermiyor.
Bir ekip kurarak ve Berat Bey'le de konuştuk. Bir son vermemiz lazım.
Zabıta Müdürlüğü bünyesinde kurulan ekibin çalışmaları sonucu iki bin yirmi yılı içinde uygunsuz yerlere moloz dökümü yapan seksen dokuz tüzel ve gerçek kişi suçüstü yakalandı.
Kişiler e, plakaları söküyorlar. Köylerde gece.
Bornova Belediye Başkanı Mustafa İDUĞ da başarılı çalışmalarından ötürü ekibe teşekkür ederek başarı belgesi takdim etti.
Ben sizlere çok teşekkür ederim. Sadece zabıta değil, tüm ekip bir bütün olarak çalıştı. O yüzden ben hepinizle gurur duyuyorum. Bu başarı belgelerini de vermekten de onur duyacağım. Çünkü bunu hak ediyorsunuz. Ben de öyle.
Öte yandan vatandaşlar Bornova Belediyesi'nin sıfır iki yüz otuz iki dokuz yüz doksan dokuz yirmi dokuz yirmi dokuz numaralı santral numarasını arayarak molozları koyacağı yere konteyner talep edip işlemlerini kolaylıkla gerçekleştirebiliyor.